Selam. Bu sabah güneşli bir güne uyandık. Sanki yazdan kalma. Ee, güneş açınca bende de bir enerji oluyor. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim bu enerjiyle. Bazen gerçekten buna inanıyorum. Ruh halim hava durumuna bağlı resmen. Bir de şunu çok seviyorum. Kahvaltıyı yaptıktan sonra içilen o çay, bulaşıklara karşı. Ama bugün pek fazla uzatamadım. Hop diye etrafı toparlayıp yola koyuldum. Buradaki arkadaşlarımızla beraber bir eğitim toplantısı yapalım dedik. Kızlarla buluşmamız çok keyifliydi. Bu tarz buluşmalarda renk katsın diye şöyle bir çekiliş düzenliyoruz son zamanlarda. Koli hediyemiz var. Birisi temizlik kolisi, birisi kozmetik kolisi ve birisi de cilt bakım kolisi olarak çekilişimizi tamamladık. Ve ardından kapanışı küçük bir kutlamayla yapıp daha sonra eve geldim. Bu akşam küçük beylere sözümüz vardı. Yine bir animasyon akşamı yapıyoruz. E tabi yeme içme bol olsun dedik. Eşim meyve tabağı hazırlarken ben de waffle hazırladım. Ve yoğun istek üzerine bu akşam Hayrimatör seyrediyoruz çocuklarla biz de. Şu arkadaş da yorum yapmaktan sinemayı izlettirmedi resmen. Film izlerken çenesi düşen birisi. Tabii Ahmet Han için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ahmet Han sinema seyretmeye bayılır. E, sinema bitince film müziğiyle hep birlikte ayağa kalktık. Film sayesinde uyku saatinde birazcık geçirdik. Eşim çocukları uykuya götürdü. Ben de hızlıca buraları toparlayayım dedim. Tavsiye edeceğiniz animasyon filmleri var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim.